Sevgili öğrenciler, Matematik Diyarı'na hoş geldiniz. Bugün anlatacağım konu üçgen, üçgenler konusu. Üçgenler konusunun alt başlığı olan üçgen eşitsizliğini anlatacağım. Hemen e, konumuza geçelim. Bir üçgende bir kenar diğer iki kenarın uzunluğunun toplamından küçük, farkından büyük olmak zorundadır. Bu üçgende gösterelim. Bu bir üçgenimiz A B C üçgeninde. Diyelim ki Z kenarı, hemen yazalım. Z kenarı diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından da büyük olmak zorundadır. Farkı negatif çıkabilir. E, o yüzden burayı mutlak değerini alalım. Yine aynı şekilde bu kenara geçelim. Y kenarı da diğer iki kenarın toplamından küçük ve farkından büyük olmak zorundadır. Farkı negatif çıkabilir. O yüzden mutlak değere alalım. Yine aynı şekilde X kenarı da diğer bu iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olmak zorunda. Mutlak değeri unutmayalım. Burada bir küçük bir hatırlatma yapalım. Büyük sayıyı küçük sayıdan çıkardığınız zaman mutlak değere almanıza gerek kalmayacaktır. Bir örnekle, bir örnekle pekiştirelim. Burada A B C üçgeninde yandaki üçgende x'in alabileceği değerler kaç tanedir diyor. Hemen bu üçgende bu kenara ait üçgen eşitsizliğini uygulayalım. Ee, x diğer iki kenarın toplamından küçük olacak ve farkından da büyük olmak zorundadır. Yoksa üçgen oluşmuyor. dört artı yedi on bir. dörtten yediden dört çıkar üç. Burada x'in alabileceği değerler üçten büyük olmak zorunda, on birden de küçük olmak zorunda. Ve burada bir hatırlatma da yapayım. X'in alabileceği değerler kaç tanedir dediğinde tam sayı değerlerini sorar genelde. Tam sayı değerleri. Burada tam sayı değerleri dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sayıları alır. Tam sayı demezse üçten büyük olan, yani örnekle gösterecek olursam üç virgül sıfır bir de alabilir. Ya da burada ondan büyük, on birde küçük olan rasyonel sayılar vardır. Onlar da alabilir. Genelde tam sayı değerlerini sorarlar. Hemen diğer örneklerle pekiştirelim konumuzu.
Burada ilk sorumuzda iki üçgen var ve iki üçgenin bir kenarı ortak. X'in alabileceği değerlerin en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Burada iki üçgene göre ayrı ayrı üçgen eşitsizliği yapacağım. Bu üçgene göre üçgen eşitsizliği yapayım buraya. X on beş artı yedi küçük olacak, farkından da büyük olacak. on beş eksi yedi. on beşten yedi çıkarırsam sekiz. on beş ile yediyi toplarsam yirmi iki. Burada sekizden büyük ve yirmi ikiden de küçük olacak. Bu üçgene göre üçgen eşitsizliği yaparsam x on beş artı dörtten küçük, on beş eksi dörtten de büyük olmak zorundaydı. Hemen toplayalım. on dokuz yapar. on beşten dört çıkaralım. on bir yapar. Şimdi x buradaki değerlerle buradaki değerler ikisini de sağlaması gerekiyor. O zaman e, ne yap ne yap ne yapabiliriz burada? sekizden büyük, yirmi ikiden küçük değerleri yazarım. Burada da on birden büyük, on dokuzdan küçük değerler yazarım. Tabii bu uzun uzun yöntemdir. Bizim zaman alacaktır. O yüzden e, kısa yoluna direkt geçeyim. sekiz küçüktür x'ten, x küçüktür yirmi ikiden, on bir küçüktür x'ten, küçüktür on dokuzdan yazdığımda bunları sol tarafta küçük olanların büyüğünü yazarım. Sol taraftan küçük olanların yani büyüğünü on bir. Sağ tarafta da büyük olan sayılardan da e, küçüğünü yazarım. Yani on dokuzu yazarsam burada ikisini sağlayacak ortak değerler çıkmış olacaktır. on bir ile on dokuz arasındaki tam sayı değerleridir. Sorumuza geçelim. Burada diyor ki en büyük ve en küçük tam sayı değerlerin toplamı. Burada en büyük sayı değeri on sekiz olacaktır. on dokuzdan küçük en büyük on sekizdir. on bir, on birden de büyük e, en küçük on ikidir. Toplamı da ne yapar? iki, sekiz, on, elde var bir, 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 iki, üç, otuz cevabını buluruz. Bir sonraki soruya geçelim. Yukarıdaki şekilde tüm kenar uzunlukları birbirinden farklı ve tam sayıdır. Buna göre x'in alabileceği değerler kaç tanedir? Hemen bu üçgen, küçük üçgene göre bir üçgen eşitsizliği yapayım.
X altı artı ondan küçük, on eksi altıdan da büyük olmak zorunda. on altı x ondan altı çıkar dört. Bir de büyük üçgene göre üçgen eşitsizliği yapayım. Hemen e, x sekiz artı on beş, on beş eksi sekiz. Burada x'in yirmi ikiden pardon on beş sekize yirmi üç eder. yirmi üçten küçük, on beşte sekiz çıkar yedi. yediden de büyük değerleri olacaktır. Ortak değerlerini almamız gerekir. Uzun uzun ortak değerleri bulmaya gerek yok. Alt alta ikisini yazarsam, iki eşitsizliği alt alta yazarsam yedi x yirmi üç. Az önce de söylemiştim. Sol taraftaki yani küçük sayıların büyüğünü yazıyorum. Sağ tarafta yani büyük sayıların da küçüğünü yazıyorum. Burada x'in değerlerini bulmuş olurum. X'in değerleri sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beştir. Yalnız soruya geldiğimizde yukarıdaki şekilde tüm kenar uzunlukları birbirinden farklı olacakmış. Burası çok önemli. Birbirinden farklı olduğu için altı ve onu alamıyorum. altı zaten yok. onu alamıyorum. Sonra on beşi alamıyorum. Bir de sekizi alamıyorum. Çünkü bu x bu kenarlardan farklı olması gerekirmiş. X'in değerleri o zaman ne olur? X'in değerleri, tam sayı değerleri dokuz, on bir, on iki, on üç ve on dört olur. X'in alabileceği değerler kaç tanedir? bir, iki, üç, dört ve beş tanedir. Evet sevgili gençler, yeni nesil sorularına devam edelim. Bu yeni nesil sorumuzda yukarıdaki verilen üçgenlerde A, C, E ve G noktaları doğrusaldır. Yani buranın doğrusal olduğunu gösteriyor. A B üç, B C dört santim, C D sekiz santim, D E on santim, E F iki santim ve F G beş santimdir. Verilenlere göre A C uzunluğunun A C değil A G uzunluğu olacak. Uzunluğun alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin farkı kaçtır diye soruyor. Şimdi burada bu üçgene göre bir üçgen eşitsizliği yazalım. A diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olacak. yedi ve dörtten üç çıkar bir. bir ile yedi arasında. B'ye gelelim. Bu üçgende on artı sekiz, on eksi sekiz. Buradan on sekiz, iki, ikiden büyük, on sekizden küçük olacak. C kenarına gelelim. Üçgen eşitliği yapalım. beş artı iki, beş eksi iki, yedi eder. beşten iki çıkar, üç eder. Şimdi burada bu üç eşitsizliği alt alta yazalım. Küçüktür on sekiz, üç küçüktür C, küçüktür yedi. Ve toplayalım bunları. üç, iki, daha beş, bir daha altı küçüktür A artı B artı C küçüktür. yedi, yedi, on dört, on sekiz daha otuz iki eder. Burada A artı B C, A artı B C şekle bakarsak A artı B artı C, yani A G'yi veriyor. O yüzden buraya A G yazabiliriz. otuz ikiden küçük olacakmış. altıdan da büyük olacakmış. Sorumuza geldiğimizde A G uzunluğunun alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin farkını soruyor. En büyük değeri nedir? En büyük değeri otuzdan, otuz ikiden küçük değerdir. Yani otuz birdir. En küçük değer nedir? En küçük değer de altıdan büyük, yani yedidir. Bunların farkını soruyor. Çıkaralım. bir onluk alırız. on birden yedi çıkar dört. Burada iki kalır. iki de aşağı indiririz. yirmi dört cevabını buluruz ve A şıkkını işaretleriz. Evet sevgili gençler, matematik diyarında bir sonraki soruyla devam edelim. Yine çok orijinal bir sorumuz. Burada böyle bir şekil var. Burada bir e, düzenek var. Bu parça böyle oyunu, oynar başlıklı. Burası da oynar bu şekilde. Yukarıdaki verilen çubuklarda noktalar eşit aralıklıdır. Buraları söylüyor. Sonra K noktası ile hangi noktanın birleştirilmesiyle üçgen oluşmaz diyor. Evet sevgili öğrenciler, şimdi bir kenarları yazalım. Kaç e, birim uzunlukta olduğunu. bir, iki, üç, dört. Bak sakın buradaki noktaları saymayın. Noktalar bize kenar uzunluğunu vermez. Noktalı iki nokta arasındakini verir. bir, iki, üç, dört. dört birim yazabiliriz. Buraya gelelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birim yazalım. Buradaki oluşacak kenarında x diyelim. Hemen bir üçgen eşitsizliği yapalım. X altı artı dört altı eksi dört. altıdan dört çıkar iki. altı dört daha on. Şimdi burada x, yani burada oluşacak kenar ikiden büyük, ondan da küçük olmalıdır. ikiden büyükse iki olamaz. O yüzden bu K'yı A noktasına birleştirirsem burası iki olacağından, bu kenar uzunluğu iki olacağından burası birleşemez ve iki olamayacağından da üçgen oluşamaz. Yani doğru cevabımız A şıkkı A noktasıdır. Diğerlerini inceleyelim. B noktasına getirirsem bu kenar uzunluğu üç oluyor. Burada olur. C'ye getirsem dört oluyor. Bu kenar olur. D getirirsem de beş oluyor. Bu üçgende oluşur. Cevap A şıkkıdır. Evet sevgili gençler, bir sonraki yeni nesil sorumuza geçelim. Bu sorumuzda çubuklar var. Bu çubuklardan yukarıdaki uzunlukları verilen çubuklar uç uca eklenerek üçgen oluşturulacaktır. B çubuk, bu çubukların üç tanesini kullanarak elde edilecek en büyük çevre uzunluğu A, en küçük çevre uzunluğu B ise A B farkını soruyor. Evet sevgili gençler, önce bu çubuklardan yararlanarak üç tane çubuk alalım ve en büyük çevre olacak üçgeni oluşturalım. En büyük çevre uzunluğu olabilmesi için en büyük çubukları kullanalım. Bunu kullanalım, bunu kullanalım, bunu kullanalım. Bu şekilde bu çevrenin, bu üçgenin çevresinin en büyük e, yapmış olurum. Tabi bunlarda da yazdıktan sonra üçgen eşitsizliğine de uygun olmak zorunda. Bu kenara bak, bu kenara göre üçgen eşitsizliği uygulayalım. yirmi beş, on sekize on dört çıkar, e, toplarsam yirmi beşten doğru büyük olur. Farkı da e, yirmi beşten küçük olur. Bu kenara göre üçgen eşitsizliği sağlanıyor. Bu kenara göre bakalım. on sekiz ikisinin toplamından küçük, farkından da büyük. on dörde geçelim. Bu kenara göre üçgen eşitsizliği yapalım. on dört bu ikisinin toplamından küçük, farkından da büyük. O zaman bu üçgeni oluşturabiliriz. O zaman çevresine bakalım. Çevresi kaç oluyormuş? on sekiz, on dört, yirmi beş. Toplarsak on sekiz, dört daha on iki, beş daha on yedi, elde var bir, iki, üç, dört, bir elde beş. En büyük çevre o zaman ne oluyor? elli yedi oluyor. Şimdi en küçük üçgene bakalım. Çevresi en küçük olacak şekildeki üçgen çizimine bakalım.
İlk akla gelen nedir? En küçük üç çubuğu almaktır. beş, dokuz, on dört. Burada üçgen eşitsizliğine uygun olması gerekiyor demiştim. İnceleyelim. Bu kenara göre üçgen eşitsizliği yapalım. on dört, beş, dokuz daha toplarsam on dört yapacak. on dört, on dörtten küçük değil. O yüzden bu üçgeni oluşturamıyorum. Daha başka yöntemler bakalım. beşi, on dördü ve on sekizi alalım burada. beş, on dört, on sekiz. Bu kenara bakalım. Bu kenar bu iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük oluyor. Buna göre bakalım. Üçgen eşitsizliği uygulayalım. on dokuz yapar. Toplamından küçük, farkından büyük. Bu kenara göre de bakalım üçgen eşitsizliğine. Evet, yirmi üç toplamından küçük, farkından da büyük. Bu üçgen çizilebilir. Başka üçgenler çizilebilir mi? En küçük çevre olaraktan inceleyelim. Bunu ve bunu, bunu almıştım. Bu sefer de dokuzu, on dördü, on sekiz alalım. dokuz, on dört, on sekiz alalım. Burada da incelediğimizde dokuz diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyük. Bu kenarı incelediğimizde toplamından küçük, farkından büyük. Bu kenarı incelediğimizde toplamından küçük, farkından büyüktür. Bu üçgende yapılabiliyor, oluşturulabiliyor bu kenarlarda da üçgenler. Evet, çevresi en küçüğü alacaktım. Burada on sekiz, on dört ve beş topladığımızda bunun bu üçgenin çevresinin bu üçgenin çevresine daha küçük olduğunu görürüm. Ve bu çevreyi alırım en küçük olaraktan. on iki, beş de on yedi, elde var bir, otuz yedi eder. Bunu da topladığımızda on yedi, dört daha yirmi bir, kırk iki ettiğini görürüz. En küçük dediği için otuz yediyi alırım. Burada da elli yediyi almıştım. En büyük çevre A. Burası A. En küçük çevre uzunluğu B. Bunların farkını aldığımda cevaba ulaşmış olacağım. elli yediden otuz yediyi çıkarırsam yirmi cevabına ulaşırım. Doğru cevap C şıkkıdır. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz olan üçgen eşitsizliği konusunu bitirmişizdir. Bundan sonraki konuları geçeceğim. Bundan sonra üçgen konularına devam edeceğim. Üçgende açılar, sonra Pisagor. Lütfen takipte kalın. İyi çalışmalar.